Evet, şimdi güzel gelinimin düğününü istemesini çok merak ediyoruz.
Bizler de bu arada.
Yemekler yendi. Şimdi tam izleme ve oynama zamanı.
Evet.
Evet.
Yani yakma zamanı.
Yakma.
Hem seni izleyelim hem
Yakalım.
Hem izliyoruz hem oynuyoruz.
oynayalım. İstemen nasıl oldu bir tanem? Videosu var mı?
Var.
O zaman başlayalım izlemeye.
Çiçekleri de çek yani. Gönderen çiçekleri arkadaşlara da çek.
Bir tanem bunlar yani çok kalabalık.
Evet.
Annenin evi mi burası öncelikle?
Burası annemin evi.
Tamam. Çok kalabalık, çoluk, çocuk.
Isım, akraba herkes bize geliyor. Çoluk, çocuk.
Evet. Yalnız pandemi mi vardı?
Yok.
Yok muydu?
4,5 sene önce.
4,5 sene önce. Ha, isteme 4,5 yıl önce oldu.
Evet.
Aa.
4,5 yıl bir de beklediniz.
Evet.
Aman. Evet. Aile büyükleri galiba.
Evet, ikisi de dedem oluyor. Biri babamın, biri annemin de babası.
Ay canım benim. Seni kim istedi?
Beni eşimin büyük eniştesi istedi. İki dedemden.
Ah damat. Heyecanlı.
Ortadaki değil mi?
Burada da biraz değişik.
Evet, bayağı değişik.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunlar isteme mi bu?
Evet.
Bir kravat falan takmadı mı ya?
Yok, kravat hissetmede yok.
Yok mu?
Evet, araştırmada var.
Niye?
Büyük hissetmemiz bizim dışarıda oluyor. O zaman takılıyor.
İstetme.
İki kere mi isteniliyorsun yani?
İki kere isteniliyor. Bu içeride takılarım takılıyor, isim konuluyor. Yani istetildi.
Yani diyorlar ki Esra'yı, ne de şimdi ismi?
Gülton'a verdik.
Kimton?
Gülton.
Gülton. Gülton'a verdik denildi.
Tabii.
Ondan sonra bir de bir daha isteme oldu.
Dışarıda nişanlık giyip oldu.
Şimdi burada böyle yine bir başka bir elbise giymişsin. Değişik bir elbisen var.
Evet.
Yine bambaşka biri görüyoruz.
Evet, saçlar sarı.
Saçta postiş mi, kendi saçın
Saçları.
Yok, kendi saçımda dibim çok çıkmıştı orada.
mı?
<laughs>
Niye dip yaptırmadın?
Keşke boyatsaydı.
Ya bu içeride olduğu
Özel bir gün.
Evet.
için bunun hemen haftasına dışarıda oluyor. O zaman saçımız boyanıyor. Daha bir güzel
Bunlara çok...
Ama bu da anı kalacak ya.
yapılıyor.
Bu özenmemiş halin mi senin şimdi?
Evet, keşke özenseydi.
Taşlar falan taktırdın saçına.
Evet.
Vallahi o zaman da ombre modaydı.
Hanımlar, ben bir erkek olarak ombre nedir bilmiyorum. Bana bir anlatır mısınız?
Dipler daha koyu, uçlara doğru açılıyor. Değil mi Esra'cığım?
Evet, evet. Evet işte dipler koyu, uçlar açık oluyor.
Ya biraz bana benziyor. Biraz daha açığını düşün uçlarda.
Ama Esra'nınki dip boyası gelmiş gibi
Çok
Çok
olmuş biraz.
Aynen öyle.
kesmiş değil mi?
Bayağı
Evet,
Çok
keskin.
siyah.
kesmiş.
kesiyor. Evet, evet.
Keskin.
Dip boyam gelmişti
Keskin.
Keskin.
zaten.
Sanki at kuyruğu toka takmışsın gibi olmuş.
Tam o olmuyor yani dış sesçim.
Bir de bayağı bir kabarık
Evet.
Şimdi bu
duruyor.
Evet.
bütün herkesi öptünüz. Yaklaşık bir 100 kişiyi öpüyorsunuz burada.
Herkese öpüyor. Oho, fazla belki.
Tabii o zamanlar korona yok.
Maşallah.
Yok tabii.
<laughs>
Evet. Şimdi bu ne?
Ama burada yüzük falan takılmıyor değil mi?
Takımı takılıyor.
Burada şimdi takı setlerim takılıyor.
Evet. Ne taktılar?
Bunu küpelerim, bir de bunun gerdanlığı vardı.
Hı. Seti, kolyesi. Tamam.
İstemede mi takılıyor onlar?
Evet. İstemede takılıyor. Evi alırken bozdurduk.
Kim takıyor şu an?
Gerdan. O kayınvalidem.
Ha, kayınvalideniz.
Evet.
Anlaşıyor musun kayınvaliden?
Anlaşıyoruz.
Ya görümcen.
Görümcem hiç yok. 3 tane kaynım var.
Aa, eltiler daha yok tabii küçük olduğu için.
Daha yok. İlk gelin benim.
Sen en büyük olacaksın. Ay çok havalısın Esra.
Ben ilk gelin. Evet.
Hı.
Yalnız Esra Hanım ben Şaşa'yı henüz göremedim burada ama.
Niye saçında başında yok mu
Yok ya.
Ama
sence?
Elbise biraz
Taşlar
diğerlerini
sade.
vesaireler.
Öyle yok.
kıyafetleri Aslı Hanım diğerleri
İstetmede giyinme yok.
Daha ne istedi yani daha ne giyecek bak elindeki yüzükleri de kaldırdılar ellerini
Öyle abiye tarzı yok.
Evet, neden
havaya.
Evet.
kaldırdınız?
Yüzüklerimiz takılıyor ya orada.
Neden kaldırıyorsunuz?
Kesiyor adam.
görsünler diye herhalde.
Görsünler,
Kalabalık ya.
Uzaktakiler
orası çok kalabalık
O yüzden.
görsün diye.
Kim o bey?
olduğu için. O babamın bir tanıdığı, hani sevdiğimiz bir abimiz.
Tanıdığı.
Aile dostu gibi mi?
Aile dostu gibi.
Bu seferlik adeti bozalım, kesmiyor kesmiyor yapmayalım. Bir seferde keselim ki Allah bahtlarını ömürleri boyunca hep açık etsin. Hiç tutukluk yapmasın. Allah uzun ömürler, mutluluklar versin inşallah. Ben karımı çok seviyorum. Çok güzel bir evliliğim var. Allah size de öyle mutlu güzel bir evlilik nasip etsin.
Ne güzel söylemiş. Ben karımı çok seviyorum. Çok mutlu evliliğim var. Dilerim sizin de öyle bir mutlu evliliğiniz olsun demiş.
Evet.
Güzel dileklerde bulunmuş sağ olsun.
Burada adet çocuğun ayakkabısını saklıyorlar.
Aa.
Damatın. Kardeşim sakladı. O da para veriyor. Ayakkabıyı getiriyor.
Aa çok güzel.
Bizde kapı
Kaça mal oldu?
Vallahi orada ne
Evet, bizde de kapı
kapatma gibi.
verdi?
oluyor, evet.
Evet.
Ya da sandığa oturma.
Bu kim?
Bu komşumuz.
Resim çektiriyorsun.
Sevdiğimiz bir nenemiz.
Evet.
Biraz bayağı bir yaşlandı bu aralar.
Allah ömür versin diyelim.
Amin.
Biraz geçelim. Ben senin şu aratma mıydı?
Evet.
Aratmanı çok merak ettim. Ama burada da oynadınız. Bir dakika. Şimdi evde içeride istendi. Burası dışarı mı çıktınız?
İstendim. Kapının önüne çıkıldı.
Mahalleye mi?
Kendi aramızda oyun oynuyoruz.
Bu kapının önü.
Ha, para mı takıyorlar sana?
Para çeviriyorlar.
Para mı?
Bizde adet para çevirip koynuna koyulur.
Bakalım.
Kapının önünde de yapmışlardı
Evet.
Evet.
bize.
Evet, biraz önce değil mi?
Her
Evet, eşim yaptı,
Ha, evet.
oynayana para çevrilir.
eşim yaptı.
Anneannem çevirdi, eşim çevirdi.
Evet. Ama müzisyene verdiler.
Evet. <laughs>
Tabii.
O çevirmenin anlamı ne acaba? O neden çeviriyorlar
Ya
Ya sizin bu.
acaba Aslı Hanım?
oynuyorsun, hoşuna gidiyor yani.
Sizin şerefinize diyor.
Hani çeviriyor senin
Hmm,
Evet.
için, koyuyor ya çalgıcıya veriyor ya sana veriyor.
evet. Babanla mı dans ediyorsun?
Babam, evet.
Burada kaç kilosun?
Eşin de annesiyle herhalde.
Vallahi burada 55.
Bayağı zayıfsın yani. 55 kilo.
Burada zaten beni istetiyorlar.
Bakalım şu an seni istiyor mu?
Evet.
Dinleyelim.
Evet.
Levent Gezer'in kızı Esra Gezer'i, Hakan Yamacı'nın oğlu.
Gülton Yamacı'ya istemeye geldik arkadaş, istemeye. Allah'ın emrinle Peygamber Efendimiz'i kavliyle şu güzel cemaatin üstü rızasıyla Levent Gezer'in kızı Esra Gezer'i Ahkan Yamacı'nın oğlu Gülton Yamacı'ya istemeye geldik arkadaş, istemeye.
Böyle 3 kez yapılıyor galiba. 3 kez.
Aratma diye bir şey ilk defa duyuyorum. İzlerken kafam da karıştı açıkçası. Nişanımı izliyorum, aratmayı mı izliyorum, sözümü izliyorum. Bilemedim.
Sonra nişana mı geçtiniz hemen aratmadan sonra? Bir dakika.
O aratma zaten.
Bu aratma mı? Bu ne bu üstündeki?
Nişanlık.
Nişanla aratma bir yani oluyor.
Aa, nişan ayrı.
Nasıl bir
Bu nişan o zaman.
Aratma o kadar mı yani var?
nişanlık ya?
Aratmada da nişanlık giyiniyor.
Bu aratma, aratmada da nişanlık, nişanlı da nişanlık, düğünde de nişanlık, kınalık, gelinlik, bindallık.
Heh. Anladım.
Aratma dediğiniz damadı mı arıyorsunuz?
3 defa isteniliyor.
Ne yapıyorsunuz bu aratmada? Damadı mı saklıyorsunuz da arıyorsunuz?
Damat saklamıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Şöyle benim şimdi izlediğimde anladığım şu. Mahallede, meydanda böyle ailenin böyle etrafta büyük
Hı hı.
Evet.
sözü geçen büyükler eline mikrofon almış gördüğünüz gibi işte istiyorlar kızımızı.
Hı hı.
Doğru mu? Ve üç kez söyleniyor bu.
Doğru. Evet. İlk ev içinde istetiliyor. Kendi ısım akraban geliyor.
Sonra mahallede.
Sonra haftasına mahallede konu komşunu herkes düğün gibi oluyor.
Herkes duyuyor.
Çok kalabalık değildi sanki.
Yok o şimdi sen onu göreceksin bak nasıl böyle.
Niye başta hani
O ilk
O ilk
başladılar?
dakikalar başlarken belli.
başı.
Şimdi başlıyor.
Yani burada herkes yemeğini yapar, yer, içer, kocasını kahveye gönderir.
Sonradan mı geliyorlar yani?
Çocuğunu doyurur, alır çocuğunu koluna gelir düğüne 12'ye 1'e kadar.
Sanki hani kalabalık olduktan sonra
Aratmaya.
Düğün, aratma herkes de böyle yani.
yapmaları.